Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Evcil Hayvan Yakalayıcıları adlı oyunu oynayacağız. Sıfırdan başlıyorum. Hiçbir şekilde oynamadım ben bu oyunu. Sizle beraber yavaş yavaş bölüm bölüm artık kasa kasa ilerleyeceğiz. Sıfırdan serileri sizleri bekliyor olacak. Oyun araştırıyorum, oyun bakıyorum. Bu oyuna hiç girmedim bile. Bir kere bile girmedim. Görüyorsunuz sıfır param var. Hiçbir şeyimi merak ettim. Bir gireyim dedim ve bu olayı sizinle beraber paylaşmak istedim. Yani sıfırdan hiçbir şey bilmediğim bir oyuna girip beraber oynamamız gibi. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir fışkiye var. Fışkiye bizi bekliyor. Fazla da İngilizce bilmiyorum. Az çok biliyorum. Oyun İngilizce. Merak ettim. Ne yapıyoruz? Bir şey yapıyoruz mu? Hayır. Pet mi yakalıyoruz sürekli? Bunları ne yapıyoruz? Çantamıza alalım. Aldık. Pokemon mu bu? Benim hiç petim olmadığı için topluyorum. Kaç tane alabildiğimi kaçtı? Aldım ben bunları. Bunlar kolay büyük ihtimal. Bir de para da kazanıyoruz. %33 ihtimalle alıyoruz. Evet, aldım. Güzel. Para veriyor her topladığımız yerde. Sanırım bir de özellikleri var bunların. Şöyle ilerleyelim. Tamam. Bir ayar yaptım da arkadaşlar daha güzel olacak şimdi. Şimdi ne diyor ki bu? Mellow Meadows. Açabiliyoruz mu? Direkt açtık. Hayırlı uğurlu olsun yeni bölgemiz. Hiç burada hiçbir şey yapmadım ben. Konuşalım bir bakalım ne diyecek. Tamam, geçiyorum direkt. Hiç uğraşmıyorum. Ha, bunları toplaya toplaya stoklayacağız büyük ihtimal. Al bakalım. %30 ihtimalle alıyoruz. Alamadık. Bir daha tıklayalım. Alacağız bu sefer gibi. Alamadık yine. Bir daha tıklayalım. Alamıyoruz. Hadi. Bu kadar zor olamazsın ya. Bir daha tıklayalım arkadaşlar. Heh, aldık. Evet. Topladık. Şunlardan bir tane daha alayım. Aldık. Para geldi. Para daha ne işe yarıyor şu an? Oo, bunu alabiliyoruz mu? Tek atarım. Hadi. Gelmez. Gelir mi hiç? Hadi. Daha zor olacak arkadaşlar. Evet, uğraşıyorum şu an. Yakalayıcılık zormuş cidden. Hadi, hadi. Evet. Devam, devam. Durmak yok. Alacağım ben seni kanka, kusura bakma. Kusura bakma, kusura. Hadi. Aldık. Evet. Şimdi shop var burada. 120 Robux'a bunu alabiliyorum. 129 Robux. Alayım mı? Alalım arkadaşlar bunu. Aldım. Güzel bir petimiz oldu. Şimdi inventory diyelim. Equip best dedim. Evet. İyilerinden taktım. Bunu almaya çalışalım. Şu an sanırım iki tane pet takabiliyorum. Takamıyorum. Deneyeceğiz. Deniyoruz bir şeyler. Hadi. Hadi ama lütfen. Şöyle bir kahvemden bir yudum alayım. Bu uzun sürecek gibi. Olsun, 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 olsun. Umudumuzu yitirmek yok. Aldık. Çok güzel. Şimdi şurada indeks var. Bu ne? Claim diyelim şöyle. Görevlerimizi yapalım. Inventory diyor. Tamam. Başka var mı? Aslında bir tane daha alabiliyorum. Bundan aldık. Leave diyelim. Shop diyelim bir daha. Ne diyor? VIP. Alayım mı? Neyse, ilerleyen zamanlarda bakarız.
Şöyle gezelim. Şundan alayım. Airborne Woods diyor. Acaba şu çantayı değiştirebiliyor muyuz? Çanta da önemli gibi oyunda. Evet, bunu da aldık. Ya bir tane daha mı alsam şu petten? Shop diyelim. Bir tane daha alayım. Bir tane daha alalım arkadaşlar. Aldık. Ha, <coughs> inventory deyip şöyle equip diyelim. Bunlara level nasıl kasacağız? Lock dedik. Tamam. İki tane petimiz oldu. Arkadaşlar bunu da alalım. Wood diyor. Bakalım şimdi şu yükselecek mi? 13 diyor. Bakalım toplayayım bir tane. Ha, inventory doldu. Nasıl sileceğiz bunları? Ha, sil. Şurada varmış. Seçelim. Sildik. Silmiyor. Neden? Ha, böyle. Yavaş yavaş siliyor. Evet, çoklu silmemesi çok kötü. En az kaç tane siliyor? 4 tane mi siliyor? 1, 2, 3, 4. 4 tane de silmiyor. 3 tane mi siliyor? Bu neyi silmiyor bu oyun ya? Tekli aynı şeyleri tek seferde mi siliyor? Evet. Evet, topladık şimdi. Bunu da inventory, index. Shop'ta inventory yok mu ya? 300 Robux'a bundan alınabiliyor. Bunlar ne işe yarıyor? Geldi. Gelmedi. Aldık. Allah'tan 2K 2K coin falan geliyor. Şu kediyi almaya çalışalım. Kedi mi aslan mı? Aa, tek attım. Şu adamla konuşalım. Slime'ları öldürelim biraz. Güzel güzel oyun sardı. Arkadaşlar şöyle almadığım başka var mı? Aa, şu. Almaya çalışıyorum şu an. Aldık, çok iyi. Penguen. Tamam. AFK bırakabiliyorsak çok güzel olur. Ben kasarım bu oyunu. Saldım şimdi. 2 level oldu petlerim. Buradan o kitap geldi. Şunu al. Inventory diyelim. Oha, ne çıkmış? Yıldızlı yıldızlı. Burası niye kilitli? Neyse. Saldır oğlum. Aferin. Tamam. Oyunun mantığını çözdük arkadaşlar. Hem petlerimiz saldırıyor hem biz pet topluyoruz. Ve öylelikle para kasıyoruz. Şu %20'likle almaya çalışalım. %20'lik hadi aldık. Şunu aldım mı? Alalım biz yine. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi açabiliriz. 228K altın mı artık diyeyim bunu. Altınımız var. 228K. Açalım burayı. Evet. Petlerim saldırıyor. Çok güzel. Sardı. Siz de böyle benim gibi ya tabii Robux yatırmanıza gerek yok arkadaşlar. Yani oynayabilirsiniz. Ben içerik üretmeye çalıştığım için birazcık feragat etmem gerekiyor. Robux'lu şu az şeyler güzelmiş. Burada level kasacağız, para kasacağız. Burada birazcık duralım. Vurdu vurdu. Yukarıya doğru bir çıkalım. 3 level oldu petlerim. Petlerim 3 level oldu. Robux çekip pet takma yeri alabilirim aslında ama şu anlık gerek yok. Oynarsak ileride yaparız. Oynarım ama ben bu oyunu. Aa, canım azalıyor. Dur şunun arkasında durayım. O vuruyorlar yine. La dur. Dojlayalım. Canıma baksanız arkadaşlar. Şöyle gidelim buradan. Şunu bir alalım direkt gelir gelmez. %50 ihtimal diyor. Yarı yarıya şansımız var. Tek atarız. Evet, güzel. Şimdi bu penguenler biraz uğraştıracak gibi. Alamadım ya. <laughs> Hadi. Hadi dostum benim. Canım benim. Bilerek o şunları kullanmıyorum. Aldık. Penguin. Ne diyor bu? Oh look. Who is here? Ne anlatıyorum be abi? Gözünü seveyim be abla.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
Ha, şuranın içine gireceğiz herhalde. Bak burada da soru işareti çıktı arkadaşlar. Kaç level petlerimiz? 3. Güzel. Arkada video izleyerek bunları bırakıp kasabilir. Şöyle. Tamam. Fortune verdi. Ha, ayak izleri var. Bir yere gidiyoruz şu an. Oha. Hiç bak. 5000 coin diyor. Veririz tabi. Ben soru işareti. Aa, aşağı gidiyoruz şu an herhalde. Bakalım 41 metre dediğine göre. Evet, tekrar gidiyoruz geriye sanırım. Dur şunları bir keselim de biraz. Yok, oraya gitmiyoruz. O eski görev yerleri herhalde. Bakayım bir. Evet, eski görev yeri bunlar. Şuradaki görevi yapmaya çalışayım bir. Altın şey geldi direkt. Hem de level kasmış olalım. Dodge'lamaya çalışıyorum. Benim profesyonel yeteneklerimle. Evet. Arkadaşlar gecenin bir vakti. Video çekiyorum. Sizler için video biriktiriyorum. Lütfen değerimi bilip beğenip abone olursanız beni mutlu edersiniz. Sevgilerle. Evet, şöyle gidelim. Tarağımızı verelim. Tekrar oraya gidiyoruz. Tarak düştü çünkü. Şimdi My Golden Comb. Evet, aldık. Verdik. O bana ne verdi? 12 minüs şey. Ben petlerimi gideyim bırakayım. Videoyu burada sonlandıralım. İstek üzerine daha sonra tekrar çekmeyi planladığım videolardan bir tanesi bu olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.